Arkadaşlar merhaba, ben Kaan. Bugün sizlere Ossa manus yani el bileği kemiklerinden bahsedeceğim. Bugünkü dersimiz diğerlerine göre biraz daha farklı olacak arkadaşlar. Farklı bir şey deneyeceğim. Ee, slide şeklinde anlatmayacağım. Bu biraz daha böyle hani kendim odaklı, ben daha çok anlatacağım bu dersi. Dilerseniz buyurun dersimize başlayalım arkadaşlar. El kemikleri toplamda yirmi yedi adet kemikten meydana gelir arkadaşlar. Bu kemikler el bileği kemikleri, el tarağı kemikleri ve parmak kemikleri olmak üzere üç grupta incelenir. İlk kemiğimiz ossa carpi yani el bileği kemikleri olacak arkadaşlar. El bileğinin iskeletini yapan kemikler olup sekiz kısa kemikten meydana gelir arkadaşlar. Ossa carpi, el bileği kemikleri. El bileği kemikleri proksimal ve distal olmak üzere iki sıra halindedir. Ee, ve her sırada dört adet kemik bulunmaktadır arkadaşlar. Proksimal sıraya dıştan içe doğru bakacak olursak arkadaşlar, ilk kemiğimiz os scaphoideum olacaktır. Proksimal sıranın en büyük kemiğidir arkadaşlar os scaphoideum. Ee, kırık olguları en çok bu kemikte görülmektedir. Palmar yüzeyinde ise e, tuberculum ossis scaphoidei adlı bir çıkıntısı bulunmaktadır arkadaşlar bu kemiğin. Ee, bir diğer kemiğimiz ise os lunatum olacaktır arkadaşlar. Bu kemik de e, yarım ay şeklinde bir kemiktir ve çıkıkların en çok görüldüğü kemik bu kemiktir arkadaşlar. Os lunatum. Ee, bir diğer kemiğimiz os triquetrum olacak. Ee, bu da piramit şeklindeki bir kemiktir arkadaşlar. Ve bu kemiğin üzerine ise os pisiforme adını verdiğimiz bir kemik, kemik oturmaktadır. Bir sonraki kemiğimiz zaten az önce ismini söylediğim gibi os pisiforme olacak. Ee, os pisiforme ise karpal kemiklerin en küçüğüdür arkadaşlar. Ve e, musculus flexor carpi ulnaris'in tendonu ise e, bu kemikten geçmektedir. Proksimal sıra bu şekilde arkadaşlar. Bir de e, distal sıra kemiklerine dıştan içeri doğru bakacak olursak e, bunlardan da ilk kemiğimiz os trapezium olacaktır. E, bu kemik de os scaphoideum ile e, birinci metakarpal kemik arasındadır ve birinci ve ikinci metakarpal kemik ile eklem yapar arkadaşlar. E, tuberculum ossi trapezii adı verilen bir çıkıntısı vardır arkadaşlar bu kemiğin. Diğer kemiğimiz ise e, os trapezoideum olacaktır. Bu kemiğimiz ise e, ikinci metakarpal ile eklem yapan bir kemiktir arkadaşlar. Distal sıraya bakıyoruz şu an. Az önce baktığımız proksimal sıraydı. Şu an bu dörtlü işlediğimiz ise distal sıra kemikleri arkadaşlar.
Bir diğer kemiğimiz os capitatum olacak. Ee, bu da karpal kemiklerin en büyük kemiğidir arkadaşlar. Ve iki, üç, dört metakarpal kemikler ile e, eklem yapar arkadaşlar bu kemik. Os capitatum ismini verdiğimiz kemik. Bir diğer kemiğimiz ise arkadaşlar os hamatum. Ee, en medialde dört ve beşinci metakarpal kemikler ile eklem yapan bu kemik ve hamulus ossis hamati adı verilen bir uzantısı vardır arkadaşlar. Bu sadece os hamatum'a ait bir özelliktir. Distal sıra kemiklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ee, ilk olarak proksimal sıra, yani merkeze daha yakın olan sıra. Sonra ise distal sıra, merkezden biraz daha uzak olan sırayı sizlere sırasıyla anlattım. Ee, zor değil. Biraz tekrar ile hemen kapabileceğinizin e, kanaatini ben sizlere veriyorum. Zaten dediğim gibi dört sıra şeklinde toplamda sekiz kemik e, bu karpal kemikler. Proksimal ve distal sıra, sıra şeklinde öğrenirseniz sizin için e, daha kolay olacaktır arkadaşlar. E, bir diğer kemik grubumuz ise os metacarpi, yani el tarağı kemikleri olacak arkadaşlar. Bunlar da e, bir elde beş adet olmak üzere iki elde toplam on adet kemiktir arkadaşlar. E, geniş olan proksimal kısımlarına biz e, basis diyeceğiz. Yani bazisi olacak tabanı. Geniş olan proksimal, merkeze daha yakın olan kısmına biz bazis diyeceğiz. E, distal uçlarına ise e, kaput ismini vereceğiz arkadaşlar. E, doğal olarak bildiğiniz gibi bazis ile kaput arasında kalan kısmına ise biz korpus diyeceğiz arkadaşlar. E, korpus kısımlarının konkav palmar yüzleri avuç içi çukurluğunu oluşturur arkadaşlar. Yani avuç içi çukurluğumuzu e, bu metakarpal kemiklerin konkav yüzeyleri oluşturur arkadaşlar. Birkaç tane önemli kemikleri var bunların. Zaten sırayla isimlendiriliyorlar. Yani işte os metacarpale bir, os metacarpale iki, os metacarpale üç şeklinde. Zaten ilk üç metakarpal biz, kemik bizim için önemli arkadaşlar. Bunların da özelliklerine bakacak olursak os metacarpale bir en kalın ve en kısa olan kemiktir. Bazisi os trapezium ile eklem yapar. E, os metacarpale iki ise en uzun olanıdır. Os metacarpale üçün ise processus styloideus adı verilen bir çıkıntısı vardır arkadaşlar. Bunlar da bu üç kemiğe ait özelliklerdir. Bu üçünü bilmeniz zaten sizin için yeterli olacaktır. Ee, bir diğeri ise ossa digitorum manus, yani el parmağı kemikleri ya da diğer ismiyle falankslar. Ee, bunlar da baş parmakta iki, diğer parmaklarda üç olmak üzere bir elde toplam on dört, iki elde ise yirmi sekiz adet kemik grubudur arkadaşlar. E, phalanx kemikleri. Proksimal phalanx, mid phalanx ve distal phalanx olmak üzere üç şekilde isimlendirilirler. Fakat burada e, bir durum söz konusu arkadaşlar. Dediğim gibi baş parmakta iki tane, diğer parmaklarda ise üç tane bulunur. Yani anlayacağınız üzere baş parmakta mid phalanx yoktur arkadaşlar.
Bir diğer kemik grubumuz ise arkadaşlar el, el kemiklerine bakacak olursak e, ossa sesamoidea adını verdiğimiz susamsı kemikler. Biliyorsunuz ki vücudun en büyük susamsı kemiği patella yani diz kapağı kemiği. Yine bu susamsı kemikler de e, el bileği kemiklerinin yapısına katılmakta. Vücudun belli başlı bölgeleri olduğu gibi el bileği kemiklerine de katılmakta arkadaşlar. E, bu kemiklerin özellikleri ise elin parmağı yüzünde tendonlar ve eklem kapsülleri içerisinde e, bulunan kemikçik gruplarıdır arkadaşlar bunlar. E, bu caput metacarpale birin yani metakarpal kemikler, birinci metakarpal kemiğin kaputunun üzerinde ise e, bu kemikten iki tane vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bir de arkadaşlar size bu konuda mesela e, aydınlatıcı bir şey söyleyeyim. El bileği kırıklarında, el bileği kemiklerinin kırıklarında en çok Colles ve Smith kırıkları görülür arkadaşlar. E, bunu da kenara not alın. Yine e, karşınıza çıkabilir. Colles kırığı bu şekilde oluşan kırıktır arkadaşlar. Smith kırığı ise şu şekilde oluşan kırıktır arkadaşlar. Kameraya gösteriyorum. E, aklınızda bulunsun. E, bugünkü dersimiz buraya kadar. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın. Sizlere başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.